Sosyal Güvenlik Rehberi.
Bugün on sekiz Ekim Pazartesi, saatlerimiz on yediyi altı dakika geçiyor sevgili dinleyicilerimiz. T R T Radyo bir'de Sosyal Güvenlik Rehberi başladı. Fatih Akıcı yapımcımız, Hasan Tellioğlu teknik masada ve ben Sinem Yıldırım Yalçın mikrofondayım. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü Genel Sağlık Sigortası Tescil ve Prim Daire Başkanlığı'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Mustafa Mert Demir bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Diliyorum.
Merhaba Sayın Demir. Ee, Genel sağlık sigortalısı sayılanlarla sağlık hizmetlerini konuşacağız. Konu başlığımız bu. Ee, öncelikle genel sağlık sigortası nedir? Kısaca bilgi vermenizi istiyoruz.
Ee, tabii ki e, devletimizin sosyal devlet olmanın bir gereği olarak ekonomik ve sosyal ödevleri bulunmakta. Bu kapsamda e, sağlık hizmetlerinin yaygın bir şekilde yerine getirilmesi için genel sağlık sigortası kurulabileceği anayasamızda da açıkça ifade edilmiştir. Maalesef ülkemizde uzun yıllar sağlık sigortası sisteminin kurulması e, gecikmiştir.
Hı.
Ancak e, bu gecikme Türkiye'de ve dünyada büyük ses getiren sosyal güvenlik reformu ile sona erdirilmiştir. Nitekim bu sosyal güvenlik alanında gerçekleştirilen reformun e, dört ana bileşeninden birini genel sağlık sigortası sistemi oluşturmuştur.
Hı hı.
Böylece sağlık hizmetlerinin yaygın bir şekilde yerine getirilmesi için beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'yla nüfusun tamamını kapsayan, eşit, kolay erişilebilir, kaliteli bir sağlık hizmeti sağlamayı hedefleyen Genel Sağlık Sigortası sistemi nihayetinde kurulmuştur.
Evet.
E, bu açıklamalardan sonra genel sağlık sigortasını e, genel olarak şu şekilde tanımlayabiliriz. Genel sağlık sigortası kişilerin öncelikle sağlıklarının korunmasını, sağlık riskleriyle karşılaşmaları halinde ise oluşabilecek ve oluşan sağlık harcamalarının finansmanını sağlayan e, sigortayı ifade etmektedir şeklinde tanımlayabiliriz.
Sayın Demir, kimler genel sağlık sigortası kapsamında?
E, beş bin beş yüz on sayılı kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte e, kimlerin genel sağlık sigortası sayıldığı e, söz konusu kanunun altmışıncı maddesinde düzenlenmiştir.
Hı hı.
Öncelikle e, sigortalı çalışanlar, e, kendi nam ve hesabına çalışanlar, kurumumuzdan gelir ve aylık alanlar zorunlu olarak genel sağlık sigortası sistemine dahilken bir bir iki bin on iki tarihinden itibaren kamuoyunda e, yeşil kartlı olarak bilinen vatandaşların da herhangi bir sosyal güvencesi olmayan ya da bakmakla yükümlü olunan kişi statüsünde olmayan kişilerin de genel sağlık sigortasına dahil edilmesiyle birlikte genel sağlık sigortası sistemi genişlemiştir.
Hı hı.
Bu kesime ilave olarak avukatlık kanunu uyarınca avukatlık stajı yapanlar staj süresiyle sınırlı olmak üzere, altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun hükümleri kapsamında haklarında mahkemeler tarafından koruyucu tedbir kararı verilen kişiler tedbir kararının uygulandığı süre boyunca dört bin yedi yüz altmış dokuz sayılı Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri Personeli Eğitim Merkezleri Kanunu kapsamında hizmet öncesi eğitime alınanlar da eğitim gördükleri süre boyunca anne ve babası üzerinden bakmakla yükümlü olunan kişi sayılmayan gençlerimizden lise ve dengi öğrenimden mezun olanlar yirmi yaşını, yüksek öğrenimden yani üniversiteden mezun olanlar ise yirmi beş yaşını geçmemek üzere mezuniyetlerinden itibaren iki yıl süre boyunca, diğer yandan askerlik hizmetlerini er ve erbaş olarak yapanlar, yedek subay ve yedek astsubay öğrencileri, askeri öğrenci adayları ve jandarma ve sahil güvenlik akademisi öğrenci adayları, Uluslararası Askeri Eğitim İşbirliği Anlaşmaları kapsamında Türkiye'de eğitim ve öğretim gören yabancı uyruklu misafir askeri personel ile bunların aile fertleri, yine aynı şekilde Uluslararası Eğitim İşbirliği Anlaşmaları kapsamında Türkiye'de eğitim ve öğretim gören yabancı uyruklu misafir personel ve e, bunların aile fertleri genel sağlık sigortası kapsamına alınmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde kademe kademe güncellemelerle birlikte e, genel sağlık sigortası kapsamı şu an ülkemiz nüfusunun yaklaşık olarak yüzde doksan dokuzunu kapsayan bir e, hale gelmiştir.
Sayın Mustafa Mert Demir, herhangi bir sosyal güvencesi olmayıp genel sağlık sigortası kapsamına dahil edilmiş bir kişi nasıl sigortalı olabilir? Neler yapması gerekiyor ve nereye müracaat etmesi gerekiyor?
Herhangi bir sosyal güvencesi olmaması nedeniyle genel sağlık sigortası kapsamına alınan kişilerin genel sağlık sigortası tescil işlemleri kurumumuzca resen yapılmakta.
Hı hı.
Türkiye'de ikamet eden vatandaşlarımız e, kurumumuzun e, bilgi işlem sistemi tarafından taranmakta ve eğer herhangi bir sosyal güvencesinin bulunmadığı tespit edilirse kurumumuza herhangi bir müracaat şartı aranmaksızın resen beş bin beş yüz on sayılı kanunun altmışıncı maddesinin birinci fıkrasının G bendi kapsamında, yani daha halk diliyle altmış G kapsamında e, tescil edilmektedirler.
Hı hı.
Herhangi bir sosyal güvencesinin olmadığı tarih itibariyle genel sağlık sigortası tescili yapılan vatandaşlarımıza bağlı bulundukları sosyal güvenlik merkezince ek bir tebligatı olarak nitelendirdiğimiz bir tebligat çekilmekte. Bu tebligat e, vatandaşlarımızın genel sağlık sigortası kapsamına alındığını ve tebliğ aldıkları tarihten itibaren gelir testine gitmeleri gerektiğini belirten bir tebligattır.
Hı. Yani e, herhangi bir sosyal güvencesi olmayıp genel sağlık sigortası kapsamına dahil olmuş bir kişi e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nca e, direkt olarak tescil edilmiş oluyor sağlık sigortası, öyle değil mi?
Evet.
Sonrasında bu kişiye bir tebligat gönderiliyor ve tebligattaysa Kişilerin genel sağlık sigortası kapsamına alındığı gelir testine gitmeleri gerektiği belirtiliyor. Peki gelir testi nedir? Bunu öğrenmek istiyoruz ve gelir testi yaptırmak gerekiyor mu?
Tabii ki e, gelir testi teknik bir tanımıyla herhangi bir kapsamda sosyal güvencesi olmayan vatandaşlarımızın genel sağlık sigortası primi ödeyip ödemeyeceklerinin belirlendiği bir işlemdir.
Hı hı.
Gelir testi yaptırmak isteyen vatandaşlarımız ikametlerinin bulunduğu yerdeki e, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına müracaat ederek gelir testi yaptırabilmektedirler. Genel sağlık sigortası kapsamına alınan kişiler gelirlerinin düşük olduğunu düşünüyorsa kendilerine gönderilen bu az önce bahsettiğimiz ek bir tebligatından itibaren bir ay içerisinde gelir testine başvurmaları gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Yapılan bu gelir testi sonucunda aynı hanede yaşayan aile içerisindeki gelirin kişi başına düşen aylık tutarının brüt asgari ücretin üçte birinin altında. Yani bu tutar iki bin yirmi bir yılı için bin yüz doksan iki nokta elli kuruş.
Hı hı.
Tespit edilmesi halinde bu tutarda ise, yani bu tutarın altında ise e, genel sağlık sigortası primleri devlet tarafından karşılanmak üzere e, genel sağlık sigortası tescilleri yapılmakta. Eğer bu bir aylık süre zarfı içerisinde gelir testine müracaat edilmez, daha sonra müracaat edilirse başvuru tarihine kadar genel sağlık sigortası primleri kişinin kendisi tarafından ödenmekte.
Hı hı.
Başvuru tarihinden sonra ise e, gelir testi sonucuna göre genel sağlık sigortası primleri bu az önce belirttiğimiz asgari ücretin üçte birinin altında ise devlet tarafından genel sağlık sigortası primleri karşılanmakta.
Ee, peki böyle olduğunu düşünenler mi genelde talep ediyorlar gelir testini?
E, genel olarak böyle. Yani gelirleri olmayan vatandaşlarımız ya da gelirlerinin düşük olduğunu düşünen vatandaşlarımız genellikle gelir testine başvuruyorlar.
Hı hı. Evet.
E, yapılan tespit sonucunda dediğim gibi yasal olarak belirlenen tutarın altında eğer gelir elde ediyorlarsa e, vatandaşlarımız e, genel sağlık sigortası primleri devlet tarafından karşılanmak üzere sağlık hizmetlerinden yararlanabiliyorlar.
Hı hı. Sayın Demir, herhangi bir sosyal güvencesi olmayan bir kişi, bir genel sağlık sigortalısı ne kadar prim ödemek zorunda?
Aslında bu güzel bir soru. Şöyle, bir dört iki bin on yedi tarihinden önce ülkemizde kademeli genel sağlık sigortası sistemi uygulanmaktaydı.
Hı. Hı hı.
Ancak daha sonra altı bin sekiz yüz yirmi dört sayılı kanun ile yapılan bir düzenleme sonucunda genel sağlık sigortalılarımız için uygulanan üç kademeli prim sistemi değiştirilerek bir dört iki bin on yedi tarihi itibariyle tekli prim sistemine geçildi. Yapılan bu düzenlemenin amacı e, genel sağlık sigortası sisteminin etkinliğinin arttırılması ve sadeleştirilmesiydi.
E, böylece herhangi bir sosyal güvencesi olmayan kişiler e, brüt asgari ücretin yüzde üçü oranında, yani bu tutarda iki bin yirmi bir yılı için yüz yedi nokta otuz üç e, T L prim ödeyerek sağlık hizmetlerinden yararlanmakta.
Hı hı.
E, bu yüz yedi nokta otuz üç T L genel sağlık sigortası primini ailenin içerisinde bakmakla yükümlü olunan eş ve çocuk statüsündeki kişiler ödemiyorlar. E, bunu bir örneklendirirsek, örneğin karı koca ve üç çocuktan oluşan beş kişilik bir aileyi ele aldığımızda e, bu ailede eşlerden birinin prim ödeme yükümlüsü olduğu, diğer aile üyelerinde bakmakla yükümlü olduğu bir durumda sadece prim ödeme yükümlüsü olan eş yüz yedi nokta otuz üç T L ödeyecek ve ailenin tamamı sağlık hizmetlerinden faydalanabilecektir.
Hı hı.
Bu çok e, aslında önemli bir nokta. Yani beş kişilik aile sadece e, bir prim ödeme yükümlüsü tarafından e, sağlık hizmetlerince finanse edilebilmekte.
Evet.
Ve beş bin beş yüz on sayılı kanun ile e, yüzde üç olarak belirlenen bu oran yüzde on ikiye kadar arttırılması ve bu oranın değiştirilmesi e, yetkisi kanunla Cumhurbaşkanı'na verilmiştir.
Şimdi aslında bir başka güzel soruya geçelim Sayın Demir. Çünkü ülkemizde de e, azımsanmayacak kadar çok yabancı uyruklu vatandaş. E, peki bu yabancı uyruklu vatandaşların genel sağlık sigortalılığı ne şekilde oluyor?
Evet, gerçekten söylediğiniz gibi çok e, stratejik öneme sahip bir soru. Yabancı uyruklu vatandaşlar e, Türkiye'de bir yıldan fazla süredir ikamet etmekte olan ve yabancı bir ülke mevzuatı kapsamında sigortalı olmayan kişiler talepleri halinde talep tarihini takip eden günden itibaren genel sağlık sigortası primleri kendileri tarafından ödenmek suretiyle genel sağlık sigortası olmaktadırlar. Ee, ülkemizde yerleşik olma hali bir yılı geçmiş olan yabancı uyruklu kişilerin ülkemizde sağlık hizmetlerinden yararlanabilmesi için ikametlerinin bulunduğu yerdeki Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne ya da Sosyal Güvenlik Merkezi'ne yazılı olarak başvurmaları gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bu kapsamda genel sağlık sigortası tescili yapılmış olan yabancı uyruklu vatandaşlar iki bin yirmi bir yılı için sekiz yüz elli sekiz T L ödeyerek sağlık hizmetlerinden yararlanabilmekte. Ee, yabancı uyruklu vatandaşların bu kapsamdaki genel sağlık sigortalılığı, yabancı uyruklu kişinin ikamet izninin sona ermesi, genel sağlık sigortası kapsamına dışına çıkması, e, beş bin beş yüz on sayılı kanunun altmışıncı maddesinin diğer bentleri ya da fıkraları kapsamında genel sağlık sigortalısı oldukları, bakmakla yükümlü olunan kişi oldukları veya Türk vatandaşlığına geçmeleri halinde e, genel sağlık sigortalılığı sonlanmakta.
Hı hı.
Burada iki önemli hususa dikkat çekmek gerekiyor. İlk önemli nokta, yabancı uyruklu kişinin Türkiye'de yerleşik olma halinin bir yılı geçmesi gerekiyor. Türkiye'de ikametin bir yılı doldurmaması durumunda genel sağlık sigortası tescili yapılması kanunen mümkün bulunmuyor. Diğer önemli nokta ise yabancı uyruklu kişinin mutlaka talebini arıyoruz.
Hı hı.
Yabancı uyruklu kişilerin e, bu anlattığımız genel sağlık sigortası tescilleri yalnızca kendi talepleriyle mümkün olmakta. Kurumumuz e, bu kapsamdaki kişilerin genel sağlık sigortalılığına ilişkin resen herhangi bir işlem yapmıyor.
Sayın Mustafa Mert Demir, yabancı uyruklu öğrenciler için de genel sağlık sigortasını konuşacağız ama sizi bir soluklandıralım. Şimdi sosyal güvenlik sözlüğünü dinleyelim, ardından devam edelim sohbetimize.
Tabii ki.
Sosyal Güvenlik Sözlüğü.
Sağlık hizmeti. Genel sağlık sigortalısı ve bakmakla yükümlü olduğu kişilere beş bin beş yüz on sayılı kanunun altmış üçüncü maddesi gereği finansmanı Sosyal Güvenlik Kurumu'nca sağlanacak tıbbi ürün ve hizmetleri ile yetmiş üçüncü maddesi kapsamındaki istisnai sağlık hizmetleridir. Efendim bizler devam ediyoruz. Saatlerimiz on yediyi yirmi dakika geçiyor. Sosyal Güvenlik Rehberi devam ediyor. T R T Ankara Radyosu Radyo bir stüdyolarındayız. Sosyal Güvenlik Kurumu Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü Genel Sağlık Sigortası Tescil ve Prim Daire Başkanlığı'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Mustafa Mert Demir bizimle. Sayın Demir, yabancı uyruklu öğrenciler genel sağlık sigortası kapsamına girer mi?
Evet, e, yabancı uyruklu vatandaşlarda olduğu gibi bu konuya da geniş bir parantez açmak gerekiyor. Çünkü e, Türkiye artık daha fazla yabancı uyruklu öğrencinin tercihi haline geldi. E, ülkemizde kaliteli üniversite ve nitelikli akademisyen sayısının artması beraberinde mutlak başarıyı, başarı da Türkiye'nin eğitim alanında bir cazibe merkezi olmasını sağladı.
Hı hı.
Böylece öğrenim görmek amacıyla ülkemizi tercih eden yabancı uyruklu öğrenci sayısı e, her geçen öğretim döneminde daha fazla artıyor.
Evet.
Ülkemizde öğrenim gören yabancı uyruklu öğrenciler bir yıllık ikamet etme şartı aranmaksızın öğrenim gördükleri üniversiteye ilk kayıt tarihinden itibaren üç ay içerisinde talepte bulunmaları halinde genel sağlık sigortası kapsamına alınarak tescilleri yapılmakta.
Hı hı.
Genel sağlık sigortalısı olmak isteyen yabancı uyruklu öğrenciler öğrenim görecekleri üniversitenin bulunduğu yerdeki e, Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne ya da Sosyal Güvenlik Merkezi'ne giderek yazılı olarak talepte bulunması gerekiyor.
Bu yasal süresi içerisinde başvuru yapmış olan yabancı uyruklu öğrenciler öğrenim süreleriyle sınırlı olmak üzere genel sağlık sigortası kapsamına alındığında öğrenim süreleri bir yıldan uzun olanların tescil işlemlerini birer yıllık dönemler halinde yapıyoruz. Ancak Erasmus ve diğer öğrenci değişim programları kapsamında ülkemize bir yıldan daha kısa süreli öğrenim görmek amacıyla gelenlerin tescil işlemlerini ise öğrenim süreleriyle sınırlı olacak şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, Genel sağlık sigortası tescili bu kapsamda yapılmış olan yabancı uyruklu öğrenciler iki bin yirmi bir yılı için yüz kırk üç T L ödeyerek sağlık hizmetlerinden yararlanabiliyorlar. Ee, yabancı uyruklu öğrencilerin genel sağlık sigortalılığı, öğrenimlerinin sona erdiği, genel sağlık sigortası kapsamı dışına çıktıkları, bakmakla yükümlü olunan kişi statüsüne geçtikleri veya Türk vatandaşlığına geçtikleri tarihten itibaren e, sonlandırılmakta.
Evet.
Yabancı uyruklu öğrencilerden yasal süre olan bu üç aylık süre içerisinde talepte bulunmayanlar hakkında öğrenimleri boyunca genel sağlık sigortası hükümleri uygulanmıyor. Bu nedenle öğrenimlerine Türkiye'de devam edecek, devam edecek yabancı uyruklu öğrencilerin e, bu süreyi iyi takip etmesi ve kaçırmaması gerekiyor. Nitekim ülkemizde misafir ettiğimiz yabancı uyruklu öğrencilerimizi genel sağlık sigortası hak ve yükümlülükleri noktasında bilgilendirmek üzere e, kurum olarak çeşitli çalışmalar yapmaktayız.
Hı hı.
Üniversitelerle işbirliği çalışmaları yaparak yabancı uyruklu öğrencilerin herhangi bir mağduriyet yaşamamalarını temin etmek üzere bilgilendirilmesini sağlıyoruz. Burada tekrar edilmesinde fayda gördüğüm bir nokta var. Bunu altını çizerek belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Türkiye'de öğrenimlerine başlayacak yabancı uyruklu öğrencilerimizin üniversiteye ilk kayıt tarihinden itibaren üç ay içerisinde mutlaka talepte bulunması gerekiyor.
Evet.
E, yabancı uyruklu öğrencilerin e, genel sağlık sigortası olması başvurusuyla ilgili olarak bahsetmek istediğim bir diğer önemli husus daha var. E, yabancı uyruklu öğrencilerin başvuru süreçlerini daha kolaylaştırmak ve elektronik ortama taşıyarak hızlandırmak amacıyla yazılı başvurunun yanında artık yabancı uyruklu öğrencilerin başvurularını e, E-Devlet üzerinden de alıyoruz. Bu çalışma kapsamında yabancı uyruklu öğrenciler kurumumuzun herhangi birbirine gelmeden E-Devlet üzerinden de genel sağlık sigortalısı olabilmek için e, başvuru yapabilmektedir.
Hı hı. Çok güzel. Peki kimler genel sağlık sigortası kapsamı dışında, içindekileri öğrendik, şimdi dışındakilerde sıra.
Evet, çok geniş bir kitleyi içine almasına rağmen çok küçük bir kesim e, genel sağlık sigortası kapsamı dışında bırakılmıştır.
Hı hı.
Öncelikle ikameti Türkiye'de bulunmayanlar e, genel sağlık sigortası kapsamı dışında. İkameti Türkiye'de olanlardan ise yurt dışından sağlık yardımı alanlar, e, ceza infaz kurumları ve tutuk evleri bünyesinde bulunan tutuklu ve hükümlüler, e, banka sandıklarına tabi çalışanlar ve bu kapsamda gelir aylık alanlar ile bunların bakmakla yükümlü olduğu kişiler.
Hı hı.
Az önce bahsettiğimiz gibi Türkiye'de yerleşik olma hali bir yıldan az olan yabancı uyruklu kişiler, Kuvvet komutanları, e, Anayasa Mahkemesi Başkanı üyeleriyle bunların emeklileri ve bakmakla yükümlü oldukları aile fertleri, Danıştay Başkanı, Danıştay Başsavcısı, Başkan Vekilleri, daire başkanları ve üyeleriyle bunların emeklileri ve bakmakla yükümlü oldukları aile fertleri, Yargıtay birinci Başkanı, Başkan Vekilleri, daire başkanları ve üyeleriyle Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekili ile bunların emeklileri ve bakmakla yükümlü oldukları aile fertleri, e, Sayıştay Başkanı ve Sayıştay üyeleri ve bunların emeklileriyle bakmakla yükümlü oldukları aile fertleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri, milletvekilleri e, ve açıktan atandığı bakanlık görevi sona erenler ve bunların bakmakla yükümlü oldukları aile fertleri beş bin beş yüz on sayılı kanun gereğince genel sağlık sigortası sayılmıyorlar.
Hı hı.
Tabii bu durum e, bu saydığımız kişilerin sağlık hizmetlerinden yararlanmadığı anlamına gelmiyor. E, bu kişilerin sağlık hizmetleri e, kendi kurumlarınca karşılanmakta.
Hı hı. Bir noktada aslında Sosyal Güvenlik Kurumu'yla da bağlantıları devam ediyor, öyle değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Peki genel sağlık sigortası prim borçları için yapılandırma düzenlemesi var mı? Esasında bu sorunun cevabını ben de biliyorum, var. E, detayları sizden öğrenelim.
Evet, şu an hala devam eden bir e, yapılandırma var.
Hı hı.
E, vatandaşlarımızın kendi adına tahakkuk eden genel sağlık sigortası prim borçları e, dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanunun kesinleşmiş Sosyal Güvenlik Kurumu alacakları başlıklı yedinci maddesinin yedinci fıkrası hükmü gereğince başvuru şartı aranmaksızın e, genel sağlık sigortası prim borçları e, kurumumuzca yapılandırıldı.
Evet.
E, kurumumuz vatandaşlarımızın yapılandırma kapsamına alınan genel sağlık sigortası prim borçlarını e, başvuru şartı aramaksızın yapılandırarak hem vatandaşlarımızın işini kolaylaştırdı hem de malum e, koronavirüs salgını döneminde oluşabilecek yoğunluğunda e, bu şekilde önüne geçmiş bulundu.
Hı hı. Evet, Sayın Demir, aslında şunu da sormak istiyorum. Aslında bir başka soruya geçeceğiz ama e, genel sağlık sigortası primleri e, yapılandırma kapsamına alındı. Hatta kurum bunu resen yaptı. Bunu da biliyoruz, öyle değil mi? Ama belli bir miktarı ödemek mi gerekiyor ya da e, Aralık otuz bire kadar bir ödeme mi yapmak lazım ki bu yapılandırma devam edebilsin?
Evet. E, şöyle e, bizim aslında yapılandırılmış olan genel sağlık sigortası prim borçlarının e, son ödeme tarihi e, otuz bir Aralık iki bin yirmi bir.
Hı.
E, bu süreye kadar genel sağlık sigortası e, prim borçlarının ödenmesi halinde e, vatandaşlarımıza şu şekilde bir kolaylık sağlıyoruz.
Tüm borçlar ödenmeli. Hı hı.
E, Yıl sonuna kadar ödenen genel sağlık sigortası prim borçları için gecikme cezası ve gecikme zammı e, almıyoruz. E, sadece genel sağlık sigortası prim borcunun ana parası ödenecek şekilde e, prim borçları yapılandırıldı.
Evet.
Bu da e, prim borçlarını belli süredir ödeyememiş vatandaşlarımız için çok önemli bir e, avantaj sağlıyor. Çünkü e, gecikme cezası ve gecikme zammını altını çizerek söylüyorum, tahsil etmiyoruz. Eğer e, yapılandırılmış olan genel sağlık sigortası prim borçları otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar ödenir ise.
Hmm. Ee, bir sonraki soruya geçmeyelim. O zaman burayı biraz daha detaylandıralım. Çünkü programımızın da sonlarına yaklaşıyoruz Sayın Mustafa Mert Demir. Ee, peki o zaman şöyle yapabilirler. Tüm borçları otuz bir Aralık'a kadar öderlerse e, tüm borçların aslında gecikme zammı ve cezasını ödememiş olurlar.
Aynen öyle. Yalnız tabii yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanuna ilişkin şöyle bir bilgilendirme yapmak gerekiyor.
Hı.
Ee, vatandaşlarımızın iki bin yirmi bir Nisan ayı ve önceki dönemlere ilişkin olarak e, beş bin beş yüz on sayılı kanunun altmışıncı maddesinin birinci fıkrasının G bendi kapsamında tahakkuk ettiği halde ödenmemiş genel sağlık sigortası prim borçları yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun kapsamına alındı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yapılandırma kapsamına alınan borçlar için bir milat var. iki bin yirmi bir Nisan ayı ve önceki e, dönemlere ilişkin olarak tahakkuk etmesi gerekiyor.
Evet.
Bu Evet, bu borçların otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar ödenmesi durumunda e, gecikme cezası ve gecikme zammı olmaksızın sadece genel sağlık sigortası prim borçlarının ana parası ödenecek vatandaşlarımız tarafından.
Bunu da akılda tutmak lazım. Sağ olunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü Genel Sağlık Sigortası Tescil ve Prim Daire Başkanlığı'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Mustafa Mert Demir. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Ve sevgili dinleyicilerimiz, bizler de programı noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.